Merhaba arkadaşlar, bugün Mavişehir'deyiz. Denize beş yüz metre mesafedeyiz. Bugün gerçekten mükemmel bir triplex villa tanıtacağım. Tam mustakil bir villa. Sinan kardeşim gerek drone görüntüsünü gösterdi. Şimdi de dışını gösteriyor. Villamız aynı zamanda kapalı otoparklı, yani bodrum katını hem otopark yapmış, aynı zamanda da e, hamam koymuş. Şimdi Sinan'la beraber şöyle bodrum katına bir inelim. E, otopark alanını size gösterelim. Rahatlıkla dört beş araç girebilecek şekilde alan yapmış. Yani araçlar hem kapalıya girebilir hem burada açık alanda da park edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi hemen otopark alanının önüne geldik. Gördüğünüz üzere burada kapalı otopark alanımız var. E, tabii aynı zamanda panjurla da kapatmış. Buradan da bodrum katına girişimiz var değerli arkadaşlar. Giriş kısmını biz şimdi üst kata girerken bodruma ineceğiz. Orada da çok güzel bir e, hamam yapmış. Yani hamamlı bir villa tanıtacağım. Burada çok zaman kaybetmeyeceğim. Çelik kapı kapalı olduğu için oradan gireceğim. Tabii aynı zamanda havuzunu, e, bahçesini sizlere tanıtacağım. E, oldukça kullanışlı, oldukça güzel, denize yakın yerleşim alanının içerisinde. Değerli dostlar, şöyle şimdi kapımızı kapatıyoruz. Yani evinize geldiğinizde otoparka gireceksiniz değerli dostlar. Ondan sonra alt kattan da yukarıya salona çıkarsınız. Veya araçsız geldiğinizde hemen şurada yaya giriş kapımız var. Yerden yüksek yapılmış değerli dostlar. Gördüğünüz üzere çok güzel bir yüzme havuzumuz var. Ee, oldukça güzel seramiklerle etrafını yapmış savaklı sistem. Ee, tabii havuz kobrası, denge deposu ve motor dairesi. Salondan da sürgülü kapı verilmiş havuz alanına bakmak için. Tam mustakil, tam bağımsız bir villadan bahsediyoruz. Şimdi havuzu ön tarafa koymuş, arka tarafta da bahçe alanımız var. Bahçesiz villa olur mu der e, demeniz için hemen bahçe kısmına doğru gidiyoruz. Çelik kapımız burada. Bahçe alanımızı sizlere göstermek için e, böyle geldik. Şurada da oldukça kullanışlı bir bahçe alanımız var. Tabi burada çim ekilmemiş, çam ağaçları, iki üç tane de meyve ağaçları dikilmiş burada. Denize dört yüz beş yüz metre mesafedeyiz. Yani havlunuzu alıp plaja gidebileceğiniz bir yer. Aydın Didim Mavişehir'deyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mavişehir'de. Şimdi çelik kapıya doğru gideceğiz. Aslında ben direkt salon ve mutfağı tanıtacaktım sizlere. Hızlı bir sunum olacak. Çünkü villa gerçekten çok büyük. Ee, sizin de zamanınızı kaybetmeden hemen e, çelik kapıdan içeri girdiğimizde vestiyer alanımız falan var ama ben bodruma ineceğim. Çok hızlı bir şekilde önce bodrum katını, hamamını size göstermek istiyorum. E, demin otopark alanına geldiğimizde çelik kapımız buradaydı. İsterseniz buradan evinize giriş yaparsınız. İsterseniz üst katta, şurada da hamamımız mevcut. Sinan kardeşim şöyle güzelce bir sizlere göstersin. Komple mermerlerle kapatılmış. Aynı zamanda burada mermerle çelik jacuzzi tarzında dizayn edilmiş. Orada da e, işte E, göbek taşı dediğimiz taşta uzanabilirsiniz. Oldukça şık bir villa. Hızlı bir çekim olacak değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü bu alanları belki siz fazla vakit kaybettirmeden ama evin içi hakikaten çok güzel. Ne yapacağız? Şimdi en az e, gene üstte kaldık. E, geldik böyle koridor alanını Sinan size göstersin. Gergi tavanı. E, demin de söylediğim gibi vestiyer alanımız var. Burada ben önce mutfağa giriş yapacağım. Oldukça güzel kullanışlı bir mutfak alanımız var. Gördüğünüz üzere. Gerçekten güzel bir mutfak. Ee, tabii e, mutfak tezgahımız, bankosu granitten yapılmış. Ahşap görünümlü, e, lake malzemeler karışık. Tabii alın kısımları da yine laminatle yapılmış. Buzdolabı yeri buraya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Ç- bula, bulaşık makinesi burada. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz. Mutfaktan çıkarken de balkona sürgülü kapı verilmiş. Zeminler altmışa yüz yirmi porselen seramik. E, süpürgelikleri de gene antresit renginde lake. Oldukça güzel kullanışlı bir ev değerli arkadaşlar. Zeminleri siyah yapmış. Aslında beyaz olabilirdi. Siyah e, seramikler biraz daha koyu gösteriyor ama tavana baktığımız zaman asma tavan, salon oldukça güzel kullanışlı. Şöyle kapıyı kapatayım sizlere değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim de sizlere elinden geldikçe güzel çekim yapmaya çalışıyor. Televizyon ünitesi burada, sağında ve solunda sabit camlar kullanılmış. Televizyonunuzu buraya kurabilirsiniz. Ön tarafta havuz alanına çıkış için güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Antresit renginde kanal oluşturulmuş. Güzel bir salona sahip değerli dostlar. Oldukça kullanışlı bir ev. Şimdi kapalı otoparkımızı gördük, hamamımızı gördük. Üst kata doğru çıkacağız. dört oda değerli arkadaşlar. dört oda, bir salon, ayrı mutfak ama mükemmel bir terası var. Şimdi üst kata doğru çıkarken alın kısımları siyah galaksi malzemeden, granit malzemeden yapılmış güzel granitler. Üstü de laminat yani ahşap, e, güzel basamaklar. Küpeştelerde ahşap, antresit renginde de güzel e, korkuluklar yapılmış. Sensörlü spot lambalarımız mevcut. Kağıtlar koymuş basamaklar çizilmesin diye. Sıfır yapıdan bahsediyorum. Bölgenin en uygun evi değerli arkadaşlar. Bölgenin en uygun evi. Üst kata çıktığımızda gene koridorda gergi tavanımız var. Hemen birinci yatak odasına doğru geçelim. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Ama burada salon olarak da kullanabilirsiniz. Yatak başları vavyen şeklinde, tavanlarda led ışıklar, spot aydınlatmalar. Tabi e, aplik lambalar da böyle gece lambası tarzında yapılmış, oldukça kullanışlı. Ön tarafta İtalyan cam giydirme gördüğünüz üzere. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Odanın içerisinde de televizyon ünitesi düşünülmüş. Salonla hemen hemen aynı ölçülerde değerli dostlar. Birinci odamız bu şekilde. Devam edeceğiz. Şimdi genel banyomuza bakacağız. Sonra ikinci yatak odamıza geçiyoruz. Genel banyonun içerisine geldik. Gerçekten inanılmaz büyüklükte bir banyo. Çift açımlı vasıtas pencere, çamaşır makinesi yeri, termosifon yeri, klozet alanı. Burada da katlanır güzel bir gömme duşakabinimiz şeffaf temper camla yapılmış değerli dostlar. Gördüğünüz üzere son derece kullanışlı. Aynı zamanda Osmanlı motifi kullanmış Hilton dolapla çok amaçlı, çok kullanışlı raflar da yapılmış.
Gayet güzel bir genel banyo. İkinci yatak odasına doğru gidiyoruz. İkinci yatak odamız da oldukça kullanışlı değerli arkadaşlar. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz mevcut. Sineklik sistemlerimiz mevcut. İskanlı, kat mülkiyetli sıfır yapıdan bahsediyoruz. Oda ölçüleri oldukça geniş. Hemen karşıda Fransız balkon. Buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Her odada balkonumuz var değerli dostlar. Birinci katımız bu şekilde. Salon, mutfak, iki odamızı ve genel banyomuzu gösterdikten sonra şimdi üst kata doğru çıkacağız. Basak, basamaklarımız gene aynı şekilde. Merdiven kovanın içerisinde duvar kağıdında manzara resmi yapılmış değerli dostlar. Gene sensörlü spot lambalarımız var. Bu projenin en güzel yeri de şöyle geldiğinizde geniş bir koridora sahip. Terasa direkt çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Yani üst katta iki tane yatak odamız olduğu için odalarda herhangi biri yatarken rahatsız etmeden direkt terasa söz konusu var. Şimdi hemen e, şeye geçiyoruz. Üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Çelik çatıdan yapılmış gördüğünüz üzere eğim yok. E, şeyde yatak başları gene vavyen şeklinde. Bu arada videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Kalorifer tesisatları tamamen döşenmiş hazır bir şekilde. Işık aydınlatma için de penceremizi düşünmüş. Sade e, kartonpiyer dönülmüş, oldukça güzel. Şimdi e, hemen e, ikinci genel banyonun içerisine geliyoruz. Banyolar inanılmaz büyük değerli dostlar. Zeminler yine siyah seramikler. Duş kabinin arka tarafında duvarda yine siyah ve diğeri mermer görünümlü. Oldukça kaliteli tuvalet alanı, Hilton dolabı, ledli aynamız, çift açımlı vastas penceremiz. Banyolarda pencerenin açılması gerçekten önemli değerli dostlar. Terasa buradan çıkmadan hemen dördüncü yatak odasının içerisine geçiyoruz. Dördüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde gerçekten bugüne kadar tanıttığım en büyük odalardan bir tanesi. Genelde odaları hepsi büyük. Gene burada da çelik çatıdan yapılmış güzel bir e, spot lambalar, vavyen şeklinde yatak başları, e, gene klima tesisatları duvarın içerisinde. Ben şu anda çıplak gözle denizi görebiliyorum. Umarım Sinan'ın drone görüntüleri de denizi size göstermiştir. Büyük Anadolu plajına yürüme mesafesinde değerli arkadaşlar. Şimdi odanın içerisinde de sürgülü kapı verilmiş, terasa çıkışımız söz konusu. Oldukça kullanışlı bir teras değerli arkadaşlar. Şöyle ben e, Sinan karşıya geçecek, ben ileriye doğru gideceğim. Burada da bir mutfak tezgah yeri yapılmış değerli dostlar. Burada istenilirse mutfak tezgahınızı yapabilirsiniz. Burada zaman geçirebilirsiniz. Manzarası gerçekten çok güzel. Yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Fiyatı da uygun değerli arkadaşlar. Emsallerine göre fiyatı uygun. Fiyatı söyledim bilmiyorum, hemen fiyatını da söyleyeyim. Bu güzel villamızın fiyatı on milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. Ödeme planı mevcuttur. Didim sınırları içerisinde takası açıktır. Tabi elimden geldikçe hemen gölge tarafına gidiyorum. Sinan'ın çekimlerini engellememek için güneş hakikaten çok güzel parlıyor. Değerli arkadaşlar, emsallerine göre uygun bir villadan bahsediyoruz.
E, denize dört yüz beş yüz metre mesafede sıfır yapı, dört oda, bir salon, ayrı mutfak, bodrum katlı, kapalı garajlı, özel yüzme havuzlu ve hamamlı bir villadan bahsettik. Elimizden geldikçe güzel çekim yapmaya çalıştık. Tabi bu arada ufak tefek eksiklerimiz olursa da yorumlar kısmında bizi eleştirebilirsiniz. Yorumlarınızı bize iletebilirsiniz. Ee, biz elimizden geldikçe Didim'i sizin evinize kadar taşımaya devam edeceğiz. Burada amacımız size ev satmak değil, Didim'le ilgili bilgi sahibi olmanız. Tabi bilirsiniz ki biz de inşaatla uğraşıyoruz, evler yapıyoruz, yapılar yapıyoruz. Elimizden geldikçe en iyi bölgeyi, en güzel gayrimenkulü siz değerli dostlarımıza e, buluşturmak. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.